Selam arkadaşlar. Önce Tüpraş'ın analizini yapacağız. Tüpraş'ta bir düşen trend vardı. Şu şekilde göstereyim. Birinci tepe düşüş, tekrardan ikinci tepe ve sarı trend çizgimizin altında. Ee, Perşembe günü e, şöyle ekranı yakınlaştırayım. Bir fitil bıraktı buraya. Lakin gövdeyi atamadı üzerine. O kırılım gelmedi. yüz altmış dokuz direnç konumunda şu an için e, Tüpraş'ta. yüz altmış dokuz yukarı yönlü kırılır. Kapanışı da bize verirse Tüpraş'ta yüz yetmiş beş ve sonra şu düşen trenin başladığı yer yüz doksan seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz Tüpraş'ta. Aşağıda yüz altmış üç T L ve yüz elli sekiz bandı destek noktamız. Şimdi Vestel'e bakalım bir de. <clears throat> Vestel'de de bir düşüş trendi var. altmış dört yirmi destek noktamız. altmış dört yirmi destek noktamız. Düşüş trendimiz buradan gerçekleşiyor. Kaçlardan geçiyor? yetmiş T L. yetmiş T L kırılır. Kapanışı da yaparsa e, yetmiş dokuz ve seksen sekiz bandına doğru bir hareket görebiliriz Vestel'de. Dediğim gibi aşağıdaki altmış dört yirminin kırılmaması lazım. E, bura kırılırsa satış baskısı artar ve yetmiş bandında yukarı yönlü kırılması lazım. Direncimiz yetmiş. Ora kırıldıktan sonra yeni bir yükseliş trendi görebiliriz Vestel'de. Ee, şimdi bir de Pegasus'a bakalım. Pegasus'ta da aynı şekilde e, şunu sarı yapalım yine. Daha belirgin olsun diye. Şimdi sarı düşen trendimizde burada bir kırılım geldi. Lakin mum, şu mum çok güdük kaldı. Şu mum orada olsaydı daha güzel bir görüntü olurdu. Kırılım tamamen geldi derdik. Şimdi burada kapanışı vermesi lazım dedik. Ee, daha önce iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi dördün de üzerinde kapanışı verdi. Aşağıdaki destek noktamız iki yüz yirmi üç ara, iki yüz on sekiz ana destek noktamız. Yukarıda ise eğer buraların üzerinde kaldıkça ilk gideceği yer iki yüz otuz sekiz bandı, e, şurası düşüş, yükseliş, şurada da düşüş, yükseliş. Bu band çok kritik. iki yüz otuz sekize doğru bir hareket beklerim Pegasus için. Buranın üzerindeki kapanışlarda ise burası direnç. Buranın üzerindeki kapanışlarda ise yeni bir zirve, eski zirvesi yani iki yüz elli dokuz iki yüz altmış bandı vardı. O, o zirveye doğru bir hareket görebiliriz Pegasus'ta.